Prens Veer?
Burada ne işin var senin?
Aynısını size sormalı.
Neil'ın kayıp sitarını arıyoruz. Elindeki olmadığı kesin.
Evet değil, bu benim. Yeni parçama çalışıyorum da. Ve tahmin ediyorum ki Neil'ın sitarını henüz bulamadığınız için kraliçe, yani annem, büyük bir ihtimalle benden sitar çalmamı isteyecek.
Bence sakıncası yok. Yani madem annemin isteği o şekilde.
Güvenin bana, onu kesin bulacağım.
Mira, işte buradasın. Çok üzgünüm Prens Veer. Mira, daha fazla resim yapamam.
Bize daha fazla zaman gerek Priya.
Kağıdım hiç kalmadı.
Aa, defterimin sayfasını kullan.
Bu kağıt çok küçük.
Bende de kağıt olacaktı Priya. Çok buruşukmuş. Ramsingci'den isteyebiliriz. Onda olabilir.
Tamam, harika.
Aslında Priya, kağıdı sen isteyebilir misin? Neil'la özel olarak görüşmem gerekiyor da.
Aa, evet. Elbette Mira.
Neil, sanırım sitara ne olduğunu buldum.
Öyle mi?
İyice düşünelim. Sitarla saraydan ayrılan hiç kimse olmamış. Çünkü Ramsingci kimsenin çıktığını görmemiş ve sahnenin yanındaki kapı uzun süredir açılmamış. Bu demektir ki sitar sarayın içinde bir yerlerde olmalı. Ama nerede? Priya kağıt istemeden önce hiçbir fikrim yoktu. Ona verdiğin kağıdın arkasında resital konuşmasının yazılı olduğunu fark ettim. Bu da onu sen aldın demek. Ve sitarı alan kişi kağıdı da alan kişi olduğuna göre... Neil, sitarı sen mi aldın?
<sighs> Evet, ben aldım. Hata yapmaktan korkmamalısın demiştin ya hani. Gerçek şu ki ben bundan çok korkuyorum.
Bu yüzden de annen resitali iptal etsin diye sitarı sakladın.
Ve çalmam gerekmesin diye. Hadi seni ona götüreyim. Ama unuttuğum bir şey vardı. Kraliyet dedektifini kandırmanın mümkün olmadığı.
Neil, hata yapmak gayet normal. Ayrıca burası harika bir saklama alanı.
Teşekkürler. Büyük dayım tek kelimeyle harika bir sitaristi. Annemin yüzünü kara çıkarmak istemiyorum.
Anlıyorum. Benden önce çok sayıda harika kraliyet dedektifleri varmış. Ben de aynı şeyi hissediyorum. Ben de geriliyorum Neil.
Sen de mi geriliyorsun? İyi de sen bir harikasın.
Sen de öyle. Unutma, herkes burada olmaktan dolayı mutlu ve seninle gurur duyuyor.